124'e mi geçelim abi?
124'e geçelim. Hadi o zaman 124'e geçelim.
Hadi geçelim.
Ray Motor'da 124 zaman. SEC'ten sonra en sevdiğim kasa olan W124 ve en sevdiğim renk olan Almandine Rot. Bu araç 90 model ve full full bir araç. Göreceğiniz üzere Sakko paneli, pakoları, güllü dekel jantları, far yıkamaları, sunroofu ve elektrikli koltuklarıyla, deri döşemesiyle full bir araç. Araç sadece benim değil, benim gibi 2,5 milyon kişinin daha büyük ilgisini çekti zamanında. 84 yılında ilk üretim ve tanıtımından 95'teki ve 96'daki Final Edition modellerine kadar 2,5 milyon üzerinde araç üretildi ve satıldı. Bu araçta ek olarak Mercedes krom detayları azalttı. Ancak ön panjurdan, kendi alameti farikası olan ön panjurdan vazgeçemedi. Yine krom, gördüğünüz gibi. Far yıkamalar çok farklı bir yine tatlılık katmakta. Orijinalliğini her zaman korumakta. Yeni modellerde göremiyoruz. Eski modellerinde en sevdiğimiz yanı bu far yıkamaları. Aynı zamanda araç birinci serinin makyajlısı olduğu için turuncu sinyalleriyle beraber geliyor. Bu sinyaller 94 yılında komple makyajlandığında ve ikinci seriye geçtiğinde beyaza dönmektedir. Tabii ki bu modellere de beyaz takılıyor ancak gerçek Mercedes severlerin tercihi her zaman turuncudur. Tabii ki zevk meselesi. Bunda bir şeyimiz yok. Ama turuncu her zaman arabayı daha canlı gösteriyor. Gördüğünüz gibi çift kademeli sunroof sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Yukarıdan da göreceğiniz üzere dönemin gri deri döşemesi burada. Yine elektrikli koltuklar ancak SEC'ten farklı olarak bu sefer hafızasız. 124 kasada çok fazla hafızalı yok. Nadir olarak gelmiş. Onun haricinde maunlar gördüğünüz gibi son derece düzgün. Araç zaten 220 bin kilometre. Gördüğünüz gibi aracın gri deri döşemesi sorunsuz durumda. 228 bin kilometrede maunları pırıl pırıl. Burada yine bir saklama gözü var. İsterseniz anahtar ile kilitlenebilir. Kilitli bir çekmece olarak düşünebilir. Bu her araçta yok. Ekstra bir opsiyon. Genellikle sağ tarafta airbag olan modellerde oluyor. Ancak ekstra olarak siparişe getirilebilir. Burada aracın torpido gözü, bardak koymak için yerleri. Bu yine Alman mühendislerin sürücüleri sonuna kadar düşündüğü bir özellik. Evet, güneşlikleri indirdiniz ancak aynanın üzerinden tam gözünüze ışık geliyor. Ne yapıyorsunuz? Bunu indirdiğiniz zaman ışığı kesmiş oluyorsunuz. Yine makyaj aynaları ışıklı. Her iki tarafta da.
Gördüğünüz gibi. Tutma yerleri. Komple gri araç. Göğüs sorunsuz ve pırıl pırıl. Kilometre düşük. 4 cam otomatik. Sunroof. 4 başlık. Araç donanım olarak da yüksek donanımlı. 8 tuş kliması var. Bu modeli bugünün dijital kliması olarak düşünebilirsiniz. Bu gördüğünüz yuvarlak olan klimanın derecesini ayarlıyor. Bu en sıcak ve bu da en soğuk. Ön cam rezistansı, bunlar üfleme ayarları. İşte aşağı ve yukarı, sadece aşağı. Eco dediği ise klimayı kapatıyor. Sadece havalandırma çalıştırır. Kapatma tuşu. Bu arkadaşlar da fanın hız ayarı en düşük, en yüksek ve auto. Yani bu ortalama olarak o anki arabacının sıcaklığına göre kendini ayarlıyor. Onun aracını gördüğünüz gibi havalandırma ızgaralarını bu sefer SEC dışında hepsinin kendisini burada ayarlama yerleri. Aynamız bu şekilde. Bu tuşlara gelecek olursak bu arka ışığın okuma lambasının düğmesi. Dörtlü flaşör düğmesi. Gördüğünüz gibi turuncu lambaların da yanışı gayet hoş. Araç içi hava çevirme düğmesi. Araç içindeki havayı çeviriyor. Arka perdenin düğmesi göreceğiniz gibi. Koltuk başlığı düşürme düğmesi ve arka cam rezistans düğmesi. Bu araçta da Meksiko modelinin farklı bir modeli olan Grand Prix, Becker Grand Prix modeli var. Yine gördüğünüz gibi ses düğmesi aşağı ve yukarı şeklinde. Bu şekilde otomatik düğmesi. Ek olarak burada da CD changer eklenebiliyor. Böyle bir özelliği var. Burada da düğmesi var. İsterseniz bu araca o dönemin CD changer'ını bağlayarak CD'de dinleyebilirsiniz. Bu kendisi kasetli. Küllük burada. Göreceğiniz üzere çakmağı. Küllük bu düğmeden çıkarılıyor. Deri vites topuzu. Otomatik vites. Burada da aracın park edilirken nasıl, hangi talimatla park edilmesi gerektiğini gösteriyor. Bu araçta yine 4 cam otomatik, şoför tarafı manuel ayna, ancak yolcu tarafı göreceğiniz üzere elektrikli bu şekilde. Bunda da Alman mühendisleri şu şekilde düşünmüşler diye genel kanı. Sol tarafta şoför erişebiliyorken sağ tarafta erişemiyor ve tabii ki şoförün rahatlığı düşünüldüğü için böyle yapmışlar. Daha sonra 93'ten sonra çift tarafı da elektrikliye çevirdiler ve bu sorun ortadan kalkmış oldu. Aracın iki koltuğu da elektrikli. Gördüğünüz gibi fonksiyonlar sorunsuz çalışıyor. Başlığı da şu şekilde. Başlık aynı zamanda şöyle yaptığınız zaman ensenize daha iyi bir destek sağlıyor. Bu da bu şekilde kullanılıyor. Aynı zamanda bu araçta çocuk kilidi var. Şurada görebileceğiniz şey yakın çekimde.
Bu ne işe yarıyor derseniz, eğer arkada oturan çocukların cam açmasını istemiyorsanız çocuk sembolü çıktığında bu arka camların açılmasını kapatıyor. Sadece önden kumanda edebilirsiniz arka camları. Ancak bunu bu şekilde kapattığınızda da isteyen arka taraftaki kişiler de camları açıp kapatabiliyor. 124 kasaların bagaj hacmi oldukça geniş olup 4 kişilik bir aile için idealdir. Yine SEC'e kıyaslarsak SEC'e 3 ceset sığıyorduysa buna da 2 tane çok rahat sığdırabiliriz. 2 ceset hakkınız vardır. Gördüğünüz gibi reflektör burada. Bagaj keçesi bu şekilde. Burada kırmızı bir etiket var bagajla alakalı olarak uyarı. Almanca yine tabii ki. Bagajı makyajsız versiyon olduğu için bu şekilde. Gördüğünüz gibi plakalı daha içeride ve burada plastik bir detay mevcut. 200'e yazısı burada. 93'te araç makyajlanıyor motor olarak. Ancak yazı yine 200'e kalıyor. 93'ün ikinci yarısından Kasım ayından sonra bagaj değişiyor. Plakalığın yeri farklılaşıyor. Burada krom bir detay ekleniyor. Ve E yazısı başa gelerek E200 oluyor. Yine gördüğünüz gibi kanallı stoplar. Mercedes'in alameti farikası. Mercedes bundan vazgeçmeyerek en iyi işi yapmış. Bütün araçlarında herkesin en beğendiği noktalardan bir tanesi. Gene Mercedes burada detaydan kaçmamış. Gördüğünüz gibi özel bir arka panzot, başlıklar ortada, ilk yardım çantasının bulunduğu gizli bölüm, perde. Burada da aracın alarm etiketi, orijinal alarm var. Ekstra bir donanım olarak alınmış. Yarı kromlu kapı kulpları, gulideki jantları, kırmızı bir boyası ve pakolarıyla oldukça hoş bir araç. Aynalı gövde rengi.
Ozan abi, sen bunları da çok kullandın.
Evet, ben bunlardan 3 tane sahip oldum. Şu anda hala bunlardan bir tanesi kullanıyorum. 90 model. Aynı bunun gibi. Benimkinin Arctic White, içi de lacivert. Gene 90 model. Yani bunlarla ilgili anıları ne dersen çok fazla var. İlk arabam benim 124 kasaydı, 94 model. Yine full bir araç, aynı bunun gibi. Elektrikli direksiyon ve yol bilgisi hız sabitleyicisine kadar mevcuttu. Yani kaçıncı arabam diyebilirim şu anki arabam? 7. arabam, ancak en çok özlediğim bu 94 model.
Videoların devamı gelecek mi abi?
Tabii ki. Sağ olsun Furkan kardeşim her zaman desteğini benden esirgemiyor. Ray Motor Klasik Garaj'da daha fazla video çekeceğiz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu şekilde videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlara belirterek hangi araçları çekmemi istediğinizi belirtebilirsiniz. Başkanımız Yusuf Tükenmez'e buradan selam ediyorum. Garajını bana açtığı için, bu videoyu çekmeme izin verdiği için.